Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün Tehlike beş zorluk seviyesindeki serüvenimize Tombalak karakteriyle devam edeceğiz. Hızlıca özelliklerini okuyup kendimizce bir strateji belirleyelim. Maksimum sağlık değişiklikleri yüzde yirmi beş artar. Her kalıcı üç maksimum sağlık için yüzde bir hasar sağlar. Tüketilebilir eşya ile artı üç sağlık yenilendi. Eksi yüzde yüz can çalma. Sağlık yenileme değişiklikleri yüzde elli azalır. Kaçınma değişiklikleri yüzde elli azalır. Hız değişiklikleri yüzde elli azalır. Burada sağlığını yüksek tutarsan hasar vereceğiz diyor karaktere. Böyle bir strateji izleyebilirsiniz. İzlemeyebilirsiniz. Çok fazla bir hasarınız artmayacak çünkü. Ama sağlık yenileme için meyve kullanmanızı tavsiye ediyor. Çünkü can çalma özelliğini yükseltemeyeceksiniz hiçbir zaman. Sağlık yenilemeden yüzde elli etkileneceksiniz. Bu da sizi zorlayacak. Hız değişikliklerini hiç kullanamayacaksınız ama bunlar markette çok işe yarayacak. Eşyalar geldikçe anlatırım. Silahlarına bakalım. Buradan ne alabiliriz? Budayıcılarla oynayabiliriz. Şok tabancasıyla oynayabiliriz. Ya da kaktüsle oynayabiliriz. Kaktüsle başlayalım. Kaktüsle başlamamın sebebi hem ilkel hem de ağır sınıf silah olması. Yani ilkel özelliğinden dolayı sağlık arttıracak. Sağlık arttırınca karakter özelliğinden dolayı hasarımız artacak. Ağır özelliğinden dolayı da kendi hasar verecek. Yani altı tane kaktüs yapabilirsek bence karakterin özelliğinden iyice faydalanmış olabiliriz. Toplamayı aktif edelim önce. Kaktüs. Tuhaf yiyeceği kilitleyelim. Tuhaf yiyeceği alıp kayıp ördeği kilitleyelim. Çevirdim. Kaktüs ve tuhaf yiyeceği tekrar kilitledim. Devam. Şöyle toplu bir şekilde keselim. Saldırı hızımız çok yüksek olmadığı için birden fazla düşmana vurabiliriz. Çünkü savurma şeklinde vuruyoruz. Tek tek vurmaktan daha hızlı bir yöntem. Bakalım buradan kritik alalım. Kaktüs sopayı aldım. Tuhaf yiyeceği aldım. Devam. Şu an için gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Ağacı keselim. Güzel.
Hızdan hiç etkilenmiyoruz. O yüzden almaya gerek yok. Toplamaya verelim. Buradan sağlığa verelim. Şimdi şansı aldık. Tuzlu suyu kilitleyelim. Sevimsiz dişi de kilitleyelim. Çevirelim. Sağlık ve yakın saldırı hasarı aldım. Tekrar çevirdim. Kaktüs sopayı kilitleyelim. Devam. Şu an için silahları toplamak daha önemli bizim için. Sağlık değişiklikleri yüzde yirmi beş artacağı için markette dikkatli olmak lazım. Çünkü eşyaların değeri değişiyor. Gayet güzel. Bakalım bir tane saldırı hızı alalım buradan. Kaktüs. Şimdi bu iki eşyayı alacağım. Tekrar kaktüsü kilitledim. Keskin mermi ve defol steroidi kilitleyelim. Keskin mermiyi kilitlememin sebebi kaktüsün dikenleri roket olarak geçiyor. Onların vurduğu düşman sayısı artacak. Şu an için bir hasar veriyor olsa da ileride hasarımız yükselince daha iyi hasarlar çıkaracaktır. Gayet güzel. Bakalım bir saldırı hızı daha verelim. Çevirdim. Şans verelim, nadir geldi. Hasarı alalım. Kemik zarı kilitleyelim. Çok güzel. Bir sonraki turda lanet bonusumuzu aktif edeceğiz. Ne kadar erken aktif ederseniz o kadar iyi. Zaten ortalama yedi ila sekizinci bölümde ya eşya denk geliyor ya da yaratık denk geliyor. Ama daha önceki hücumlarda görürseniz silahtan daha değerli, öyle diyeyim size. Lanet bonusu sayesinde çok çok fazla malzeme kazanabiliyorsunuz. Markete çok daha değerli eşyalar geliyor. Şu an için hasarımız bizi idare ediyor.
Bakalım. Can çalmamız eksi yüzde yüz zaten, gerek yok vermeye. Kaçınmadan da az etkileniyoruz. Hasar ya da kritik vereceğiz. Ben kritik seçeceğim buradan. Lanet bonusunu aktif ettik. Kemik zar alalım. Bu iki eşyadan birini alabiliyoruz. Tüketilebilir alacağım ben. Pastayı ve kirpiyi kilitleyelim. Devam. Burada açık renkli larvalar var. Larva halindeyken kesebilirsiniz. Ben larvadan çıkarıp keseceğim. Sebebi ise bu şekilde daha fazla malzeme düşüyor. Ağaçları da aksatmayalım tabi. Çok güzel bir tane sandık aldık. Element hasarı lazım değil, dönüştürdüm. Toplamaya verelim son kez. Hasar, sağlık. Hepsini aldık. Çevirdim. Kelepçeyi almayacağım. Çok erken geldi. Aslında hasarımızı çok yükseltecek ama markete uzun bir süre kitlemeyelim. Onun yerine düdük ve tuhaf yiyecek alacağım. Küçük balığı da alırız. Devam. sekizinci hücumda büyükleri kesmeye özen gösteriyoruz. Bu şekilde haritayı daha iyi kontrol edebiliriz. Bu arada tüketilebilir bonusumuz gerçekten çok yükselmiş tuhaf yiyecekler sayesinde. Artı on iki sağlık yeniliyoruz. Şu an için hasarımız iyi duruyor. Menzilimiz de iyi duruyor. Yine de arttıralım menzili. Toplamaya kaçınma veriyor ama yakın saldırı ve menzilli hasar istiyor. O yüzden geri dönüştürelim. Buradan bir tane menzilli hasar alacağım. Yem yaratıklarını alalım. Hüzünlü domates normalde sevdiğim bir eşya ama yüzde elli etkilendiğimiz için almayacağım. Toplama menzili ve itmeyi alalım onun yerine. Devam.
Hızımızı hiç arttıramadığımız için dikkatli olmamız lazım. Bu beyaz yaratıklar çok hızlı koşuyor. Saldırı hızımız da yeterli gelmeyebilir. O yüzden savuşturmaya dikkat etmemiz lazım. Neyse ki tüketilebilir bonusumuz iyi. on dört sağlık yeniliyoruz. Bakalım buradan maksimum sağlık alacağım. Buradan da yakın saldırı hasarı alalım. Ağır mermi saldırı hızı ve kritik azaltıyor. Ama karşılığında bize hem menzilli saldırı hasarı hem hasar veriyor. O yüzden alalım. Kuru eti alalım. Element hasarına gerek yok. Budayıcıya gerek yok. Kaktüs sopa seviye iki. Aseti kitleyelim. Siber top şansa bağlı hasar veriyor. Çok düşük bir hasar. Ama roketlerimizle iyi kombine olabilir. Bunu alalım. Mantarı kitleyelim. Çok güzel. İyi eşyalar denk geldi. Hepsini kilitledim marketin. Bir tane sandık aldık. Bir de sandık yaratığı var. Onu da keselim. Çok güzel. Biraz saldırı hızımız fazla düştü. Eğer yetenekler de denk gelirse saldırı hızı vereceğim. Bakalım hasar olduğu için alalım cam topu. Bunu almayacağım. Çevirelim. Çok nadir geldiği için menzil alacağım buradan. Saldırı hızını da alalım. Tekrar cam top geldi. Güzel. Biraz artık zırhı arttırmak lazım. Hasarı yükselttik.
Dikkatli olalım, şu an için bir meyve çıkmadı. Ağacı da kestik. Bir ağaç daha var. Sandık gelmedi yine. Şu an için hiç fena değil hasarımız. Bakalım. Çevirelim. Buradan bir tane kritik arttıracağım. Sağlık ve cam topu alalım. Bunu kilitledim. Menzili alalım. Devam. Yaratıkları hızlıca kesmeye çalışıyorum. Çünkü bu hücumda elitler kavim olarak gelecek. Çok fazla yaratık oluyor kavim olarak geldiklerinde. Burada büyükler yerine küçüklere odaklanacağım. Harita daha kalabalık olmasın diye. Büyüklerden hasar yiyebiliriz. Sorun değil. Şu an için yeterince meyve var haritada. Evet, son altı saniye, beş saniye. Çevirelim. Saldırı hızı güzel. Düşmanları arttıralım. Zırhımızı ve kaçınmamızı arttıralım. Şu an için dedektöre gerek yok. Çevirdim. Küçük balığı alalım. Uzaylı büyüsünü alalım. Sağlığımız artsın. Devam. Şansı çok düşürmek istemiyorum aslında. Yaratıklardan daha fazla meyve çıkıyor. Biraz öne doğru istemsizce ilerledik. Sandık yaratığı var, onu keselim. Çok güzel.
Zırhımız yüksek olmadığı için fazla hasar alıyoruz. yirmi bir hasar yedik az önce. Şansı alalım. Kaçınma sadece yüzde altı etkileyecek. O yüzden almayacağım. Sağlık yenileme de az etkileniyor. Zırhı alalım. Buradan kaktüsü alalım biz. Sağlık alalım. Toplama menzilimizi arttıralım. Prangayı kilitleyelim. Şu an için saldırı hızımız pranga için çok çok geride zaten. Menzille bitkiyi aldım. Teleskopu almayalım. Devam. Şimdi on dört ve on beşinci hücumlarda bu ufak yeşil yaratıklar oluyor. Bunları kontrol altında tutmamız lazım. Sebebi ise ufak kırmızı toplardan atıyorlar. Harita çok kalabalık bir hale geliyor. Genelde bu büyük yaratıkların içinden çıkıyorlar. Ama kendi başlarına çıktığı da oluyor. Böyle dikkatli olalım. Çok hasar yemeyelim. Roket sayısını arttırabilirsek kaktüsün roketleriyle daha iyi alan hasarı verebiliriz. Ağaçları da keselim. Çok güzel ikinci sandığımız oldu. Gezgin robotu alalım. Yakındaki düşmanlar yavaşlasın. Gekko'yu da alalım. Çeviriyorum. Zırhımız eksi iki hala. Onu sıfıra getirelim. Menzilli hasarı. Yakın saldırı artsın. Saldırı hızımız artsın. Çevirelim. Kaktüs sopa üç geldi. Alalım onu da. Menzilli hasarını arttıralım. Deliliği kitleyelim. Yavru fille kitleyelim. Savaşçı jelibonuna kitleyelim. Devam. Amacım geniş bir menzil ve yüksek bir saldırı hızı. Aynı zamanda kaktüsün roketleriyle hasar vermek. Alan kontrolünü iyi yaparsak elitleri de kesebiliriz. Tabi yine de zırha ihtiyacımız var. Sandık yaratığını keselim.
Bir sandık yaratığı daha var. Çok güzel. Yakın saldırı kritik alalım. Bir sonraki hücuma bir sağlık ile başlayacağız ama sağlığımız üç artacak. Riskli ama alalım. Buradan bir tane kritik mi versek, saldırı hızı mı alsak? Kritik verelim. Çevirdim. Şans kaçınmazı, şans. Tekrar çevirelim. Uzaylı solucanı alalım. Üçlü güç kitleyelim. Batıkçanı da kitleyelim. Devam. Çok az bir sağlık yenilememiz var. Onun sayesinde bir iki artıyor canımız. Bir tane meyve bulursak sorun ortadan kalkacak. Evet, çok güzel. Gönül rahatlığıyla dolaşabiliriz şimdi. Gayet güzel. Uzaylı gözü eşyası hiç gelmedi. Sağlığımıza bağlı olarak etrafa roketler attığımız eşya. Sağlığımız bu kadar yüksekken çok işimize yarayabilirdi. Yakın saldırı kritik alalım. Kristali kilitledik. Tuhaf yiyeceği aldım. Kemik zara gerek yok bu saatten sonra. Adrenaline de gerek yok. Yamuk ağız alırız. Devam. Evet, hasarımız iyi şu anda haritada. Düşman kalmadı az önce. Sandığımızı da aldık, güzel. Menzilimiz de iyi duruyor aslında. Biraz saldırı hızı versek ve yakın saldırı hasar versek bizim için yeterli olur.
Gayet güzel. Element hasarına ihtiyacımız yok. Şans artık gerek yok. Menzilli de almayacağım. Menzilli hasarımız da iyi. Onun yerine bir tane zırh alalım. Kitlediğimiz eşyaları alacağım. Zaten sıfır yetmiş beşe ulaşamayacağız silah bekleme süresinde. Siyah bayrağı kilitleyelim. Biraz geç oldu ama son iki hücumda en azından daha fazla malzeme kazanırız. Tuhafiyeciyi de kilitledim. Devam. Elitten on dokuz hasar aldık. Hiç fena değil. Gezgin robot sayesinde düşmanları yavaşlatıyoruz. Elit de yavaşlıyor. Canımız çok fazla. Biraz meyve ya da sandık alalım. Çok güzel, eliti kestik. Evet, gayet rahat bir şekilde oynuyoruz şu anda. üç tane sandığımız var. Bir tanesi elit sandığı. Bir de sandık yaratığı var. dört sandık oldu. Element hasarı lazım değil. Zırh, kritik, mühendislik, hız. Hızı zaten alamıyoruz. Sağlık yenileme, can çalma da çok önemli değil bizim için. Diğerleri için aldım. Element hasarına gerek yok. Fener geldi. yüzde on hasar artı elli menzil artı on beş itme. Her üç saniyede bir de yakındaki düşmanları uzaklaştırıyor. Çok iyi. Buradan sağlık alalım. Bobin olsaydı iyi olurdu. İtmeye bağlı hasarımız çok daha iyi olurdu. Şu an on altıymış itme bonusumuz. Çevirelim. Yakın saldırı hasarı alalım. Tüketilebilir bonusumuz on yedi. Artık bunları almaya gerek yok. Yani <laughs> daha fazla ağacı alalım. Belki bir iki sandık düşer. Saldırı hızı olduğu için aldım. Kadehe de gerek yok. Devam. Ağaçları bir keselim bakalım. Daha fazla ağaç çıkacaktı. İkinci sandığımız oldu şu an.
Bakalım bir üçüncüsünü bulabilecek miyiz? Fazladan bir sandık düşse bile yeter bize, verdiğimiz paranın karşılığını almış oluruz. Ağaçları farkında olmadan kesiyoruz muhtemelen çünkü sadece bir tane ağaç görebildim. Bunu alalım, sağlığımız artsın, menzilli hasarımız düşmesin. Toplamaya almayacağım. Saldırı hızı bulabilir miyiz acaba? Çevirelim. Bir daha çevirdim. Zırh verelim onun yerine. Eşya fiyatı düşsün. Sağlık. Uzaylı gözü şimdi geldi. Alalım. Bunlara gerek yok. Menzili arttıralım biraz. Evet, kaktüs sopayı alsaydık seviye iki yapabilirdik. Sıkıntı yok. Hasarımız yüzde iki yüz dokuz oldu. Saldırı hızımız elli altı. Yakın saldırı yirmi altı. Menzilli hasarı on iki. Bakalım ne durumdayız. Biraz elitlere yakın oynuyorum. Evet, bir tanesi koşmaya başladı. Diğeri de bizden kaçıyor. Bizden kaçanı kesmeye çalışacağım. Can daha az. Batık çan sayesinde biraz hasar verdik etrafa. Ölme lütfen. Evet. Çok inceydi gerçekten. Bir an öleceğiz sandım. Sonu gerçekten heyecanlıydı. Patates fırlatıcısını açtık. Bakalım. Yeni bir silah, destek silahıymış. Bence çok keyifli bir oyundu. Dengeli bir karakter, çok iyi bir karakter diyemeyeceğim. Kötü bir karakter de diyemeyeceğim. Farklı bir karakter kesinlikle. Zırhı on ikiye kadar yükselttik. Canımız da çok yüksekti ama yine de sonlarda fazla hasar aldık. Bu da muhtemelen saldırı hızımızın yetersizliğinden. Çünkü hasarımız çok iyiydi. Benim için keyifli bir oyun oldu. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.